Bu dersimizde doğruyu öğreneceğiz. Türkçe'de iki tane doğru var. Biri yanlışın zıttı olan doğru, biri de eğrinin zıttı olan doğru. Bizim bu dersimizde öğreneceğimiz doğru eğrinin zıttı olan doğru. Eğri demişken birinci sınıfa öğrencilerimiz yeni başladığında harfleri yazmaya başlamıştık. Bu harflerin bazıları düz çizgilerden oluşuyordu. Kolay yapıyorlardı öğrencilerimiz. Bazıları ise eğri çizgilerden oluşuyordu. Öğrencilerimiz oldukça zorlanmışlardı o harfleri yazarken. Mesela S harfi yılana benzetmiştik. Yılan gibi eğri çizim yapmak gerekiyordu. Evet, eğri bu şekildir. Eğri, diyelim ki bu eğri bir ip olsun. Bu ipin iki ucundan tutup sağa ve sola doğru çektiğim zaman bu ip düzelir. Düz demek doğru demek değildir aslında. Doğrunun tanımını şu şekilde yapabiliriz. İki yöne doğru sonsuza kadar uzanan noktaların oluşturduğu çizgiye doğru denir. Demek ki sadece düz olmak yetmiyormuş. Bu düz çizginin iki ucuna konulan iki ok bu çizginin sonsuza kadar sağa ve sola doğru ilerlediği manasına geliyormuş. Evet. Peki neleri doğruya örnek olarak verebiliriz? Evet. Yolları örnek verebiliriz doğruya. Yolun kenarında durduğumuz zaman yollar sağa ve sola doğru sonsuza kadar ilerlerler düz bir şekilde. Aynı şekilde trenlerin üzerinde gittiği demiryolu rayları da bu şekildedir. Sağa ve sola kadar, sola doğru sonsuza kadar ilerlerler. Elektrik direklerindeki teller de düz bir şekilde sağa sola doğru sonsuza kadar ilerleyerek elektriği taşırlar insanlara, aydınlatırlar. Biz gözümüzle görmeyiz. Yerin altındaki ve duvarlarımızın içindeki evlerde, duvarların içindeki su boruları da düz bir şekilde su taşırlar ve sonsuza kadar sağa sola doğru ilerlerler. Evet, göremiyoruz tabii bunları. Yine yerin altına döşenen kanalizasyon boruları da doğruya örnek olarak verilebilir. Sonsuza kadar sağa sola doğru düz bir şekilde borular döşenmiştir. Doğru modeli olarak da kürdanı örnek vereceğiz. Evlerimizde bulunur kürdan. İki ucu da sivridir. Tam bir doğru modelidir. Birinci sınıftayken öğrencilerimiz çok yapıyorlardı. Kalemlerin iki ucunu da açıyorlardı. İki ucu açılmış kalem de doğru modeline örnek olarak verilebilir. Yine sokaklar, caddeler düz bir şekilde ilerlerler sonsuza kadar sağa ve sola doğru. Evet, bu şekilde doğru örneklerini çoğaltabiliriz.
Evet, şimdi doğru çeşitlerine bakalım. Doğrular 3 çeşit. Yatay doğru, dikey doğru ve eğik doğrular vardır. Yatay doğru denince aklımıza yatağımızda uzandığımız şekil gelmeli. Nasıl ki yatağımıza biz uzandığımız zaman, yatma pozisyonuna geçtiğimiz zaman yatay bir çizgi gibi dururuz. Doğrular da bu şekilde yattığı zaman diyelim yatay doğru adını alırlar. Dikey doğru da yine aynı bizim ayakta durduğumuz gibi duran doğrulardır. Dolaplar mesela dik durur. Onun için de adı dikey doğru almıştır. Bir de eğik doğrular vardır. Eğik doğrular da yatayla dikeyin arasında bulunan doğrular. Bunlar düşüyormuş gibi görünüyorlar dikkat ederseniz. Evet, eğik doğrular sağa ya da sola eğik olması fark etmez. Her ikisi de eğik doğru adını alır. Evet, doğruları nasıl isimlendireceğiz? Doğruları isimlendirirken alfabemizdeki harfleri kullanıyoruz. Yalnız bu harfleri küçük olarak yazıyoruz. Ben buradaki doğruyu A doğrusu şeklinde isimlendirmişim. Buradaki dikey doğruya da Z doğrusu demişim. Bu şekilde isimlendirme çok kullanılır. Ancak sadece bu şekilde isimlendirilmez doğrular. Doğruları isimlendirirken okların iki ucundan birer nokta seçilir. Bu noktalar büyük harflerle ifade edilir. Ben buradaki doğrumda bir K noktası seçmişim, bir de M noktası seçmişim ve bu doğruyu KM doğrusu diye isimlendirmişim. İsimlendirirken bunu sembolle göstermek için de KM yazmışım. Üzerine de görüldüğü gibi bir doğru çizmişim, doğru şekli çizmişim. İki ucunda iki oku olan bir doğru şekli çizmişim. Evet, bu gördüğünüz doğruda da 3 nokta seçmişim. Ama 3 nokta seçtim diye bu doğrunun ismini Y, A, Z doğrusu diyemeyiz. 2 noktayla söyleyeceğiz doğruların isimlerini. Ben de Y ile Z'yi seçmişim. Y, Z doğrusu demişim. Yine sembolle gösterirken de Y ve Z yazmışım. Üzerine de bir doğru işareti çizmişim. Evet, şimdiye kadar bir tek doğrudan bahsettik. Peki iki doğru yan yana gelirse bunlar nasıl bir durum elde ederler? Nasıl bir oluşuma geçerler? Ona bakalım. Burada gördüğünüz doğrular dikey doğrular. İki tane doğru yan yana durmuş, iki dikey doğru. Burada iki eğik doğru yan yana durmuş. Burada da iki yatay doğru yan yana durmuş.
Bu dikey doğruların arasındaki mesafeyi cetvelle ölçtüğüm zaman aynı uzaklıkta olduğunu görüyorum. Yani buradaki mesafe ile buradaki mesafe, buradaki mesafe hepsi eşit uzaklıkta, eşit uzunlukta olduğunu görüyoruz. Bu durumda bu iki doğruya paralel doğrular deriz. Paralel doğrular sonsuza kadar ilerlerler ve bu mesafe hiç değişmez. Bu mesafe ne kısalır ne de uzar. Bunlar hiç birbirini kesmezler. Kesmeyi bırakın, yakınlaşmazlar bile. Evet, bu şekilde uzanıp giderler. Bu tür doğrular paralel doğrular adını alır. Evet, tekrar edelim. Paralel doğrular birbirini asla kesmeyen doğrulardır. Sonsuza kadar uzak uzak ilerlerler. Evet. Burada da dik doğruları görüyoruz. Yatay doğru ve dikey doğrular birbirlerini bu şekilde kestikleri zaman bir noktada aralarında dik bir açıklık oluşur. Bu dik açıklıktan dolayı bu doğrulara dik doğrular denir. Sadece yatay ve dikey doğrular mı bu şekilde bulunabilir? Hayır. İki eğik doğru da aralarında dik açı oluşacak şekilde bir noktada birbirlerini keserlerse bunlara da dik doğrular denilir. Evet. İki doğru birbirini aralarında dik açı oluşturacak şekilde kesmezlerse bunların da illaki bir noktada kesiştiğini görüyoruz. Bunlara sadece kesişen doğrular deriz o zaman. Burada bir dikey doğruyla bir eğik doğru kesişmiş. Aralarında dar açı ve geniş açılar oluşmuş ama dik bir açıklık yok. Onun için bunlara dik doğrular demiyoruz. Sadece kesişen doğrular diyoruz. Evet, kesişen doğrular demek ki bir noktada kesişmeleri gerekiyor. Ve aralarında dik açı oluşmaması gerekiyor. Burada da bir yatay doğruyla bir eğik doğru kesişmiş bir noktada. Yine aralarında dar açılar ve geniş açılar oluşmuş ama dikey bir açı oluşmamış. Dolayısıyla bunlara da sadece kesişen doğrular diyoruz. Yine burada iki tane eğik doğru birbiriyle bir noktada kesiştiği için kesişen doğrular adını almış.